Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LeneWolf oynuyoruz. Burada ne yazıyor? Aslan veya kaplan daha güçlü olabilir ancak hala neyse işte boşver. Şunları bir izleyelim. Bu arada siz görmüyorsunuz ama hem yemek yiyorum hem oyun oynuyorum. Bak sizin için abone olun ha. Dur. Hı. Abi oyun güzel bir şeye benziyor. Ha, burada yazılar falan var, ben onları okumam. Siz okuyun, bana ne ya. Ne bu? Simon Hasan yapmış bu oyunu. Okey. Şöyle tam kafasına. Geber, headshot. Tekrar yapalım. Devam. Dev bölüm 1 tanışmalar. Abi Emily kim? Mendo kim? Ha, tamam. Peki sen kimsin lan? Oğlum ismini söyle. Tamam avcısın o zaman. Abi biz seri katil gibi bir şeyiz herhalde. Tamam bunu. Evet. Okey. Bunu öldürelim. Tamam. Okey. Hemen senin için mahvedeceğim. Mahvedeceğim çocuk seni, bekle. Şu. Headshot yapalım. Ananı satayım. Vuramadım. Dur tekrar headshot yapacağız buna. Tamam sen gel buraya. Oo headshot, seni de öldürüyorum. Gel. Bunu öldüremedim. Evet. Tabii yani. Şunların sesini kısalım lan.
Nasıl ya ikna olmamış? İyi de. Ben de o benim. Ne zaman geliyor çünkü kaçmak istiyorum. Lan oğlum senin saçını başını yanacağım lan. Gerizekalı. Salak. Avukat öldürüyoruz dakika. Bunu izinsiz mi yapıyoruz lan biz şimdi onlardan? Çünkü hiç avukatı öldür diye bana bir şey demedi. Geber. Baksana abi kanlar sıçramış ya. Of kız da güzelmiş ha. Geç. Richard Cardell'i öldürmüşüz. Lonefo bize mesaj veriyor diyor. Abi evet dediğim gibi izinsiz yapmışız biz bu işi. Telefonu çalıyor. Sen nasıl? Bir şey değil. Teşekkür ederim lan. Evet. Tamam. Okey. Tamam. Hadi işi ver işi. Kuru temizlemede şey yapacağız bir dakika. Tüm korumaları öldür. Hemen. Allah. Lan! Elektrik gitti. DK önce bunu vuralım. Arabanın içine vurursak anlar şerefsiz. Abi niye durmadın? Allah buradan birisi geliyor. Şerefsiz! Geber. Abi burada asıl şerefsiz biz miyiz? Onlar mı? Ben onu anlamadım. Okey. Şunu alalım. Geri de devam de. Mr. Wrong. Tamam biz bunu aldık. Paranız hedefte abi ne oluyor şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım burada ya. Tamam. Kızıl saç. Kızıl saçlıyı öldüreceğiz. Tamam. Şimdi kızıl saçların ağzına vereceğim tüfeği. Sen misin yok sen siyah. Bu mu? Yok bu da değil. Şuradan bir daha mı gelecek? Ağızdır. Aha. Değil. Buradan mı gelecek? Hazır buradan bir şey. Evet kızıl saçlı geber. Seni de geberteceğim. Dur şunu da geberteyim. Bunu gebertemedim.
Tamam. Çok meşgulmüş adam. Kardeşini bile uyaramamış. Ne biçim abisin oğlum sen? Ambarda ne işin var lan? Tamam. Keskin nişancılık yapmayacağız biz burada. Tamam, hedefi yakala. Abi bu arabada hiç kimse yok. O yüzden ilk mi seni geber. Headshot yaptık. İkinci yer. Abi önce bir şunu al. Oo, ölmemiş. Lan beni öldürdüler. Tamam, okey, görev başarısız. Yukarıdaki şerefsizi öldüremedim. Gel lan şerefsiz. Şerefsiz. Lan bizim adam değil mi? Lan adamlar bize pusu mu attı? Ne oldu? Şerefsizler. Oğlum niye lan ölmediniz? Anam aha şarjım gidiyor. Abi elektrik gitti. Şu Red Dead midir neyse işte. Abi öleceğim. Abi öleceğim. Aha sıçtık. Öldüm. Okey lan anladık. Görev başarısız bir daha. Şuradan mı çıkacak? Evet. Allah mermi bitti. Dur. Hayvan gibi vuruyorsun ya. Hep boşa sıktık ama yapacak bir şey yok. Şu ayaklarına sık. Ayaklarına sık. Ah kaçtı. Aa tamamlamışız lan. Tamam. Salak seni yakaladık. Sen hala pantolonu mu düşünüyorsun? Yoksa ben seni çoktan vurduydum. Tamam yine öldürürüm kardeşim, ne olacak? Bizim işimiz bu. Hadi mandoyu götür beni.
Abi ya yine mi iş ya? Ben Mando'yu istiyorum. Tamam, ekibi öldüreceğiz. Şunu al. Bilmiyorum ne işe yarıyor ama. Okey de. Evet, tamamdır abi. Önce arabayı vuracağım. Şu arkasını bir dönsün. Şu bakmıyor. Şimdi şunu vuracağım da bu illaki bir yerde duracak. Şu gerizekalıyı vur. Tamamdır. Bu muydu lan? En basit görevdi abi bu. Okey de o nerede? Aa, para da istiyorlarmış. Ama biz para bulmadık. Evet, Mando ile tanışıyoruz beyler. Hoş bulduk. Evet öyle. LeneWolf. Peki Allah, Mr. Wolf, param nerede? Paran yok. O çocuk para yok. Lan ne dalga geçiyorsun sen? Ne az şunun gözlerine bak ya. Sen kime boynunu kopartıyorsun? Ne oluyor lan, hepiniz bana mı dalıyorsunuz? Abi ne oluyor? Evet. Tamam. Tamam. Çık lan. Abi şarjım 3. Ya çık da. Bana ne lan reklamda? Niye reklam giriyor araya? Tamam. Alarm çaldırmadan Red Fire'yi öldürdü. Allah benim belamı vermesin. Ne yaptım ben? Yine öldüremedim. Az dur. Alarm şu mu lan? Alarm şu. Bak. Ana göre başarısız dur o zaman. Dur video izleyelim. Şunu durduralım. Hadi. Aa, internet yok. Ne yapacağız? Bu da yapamayız. Az bir dakika bekleyin. Ben bir hile yapacağım. Evet, şu anda bir tane çubuk yükledik. Bunu nasıl yaptığımı da ben size şimdi göstereceğim. Görevde adliye, çamaşırhane, üst geçit.
Bölme kapısı yapmadık mı lan biz bunu? Evet, bölüm 2 hastane. Abi 3 o nerede? Abi şunları hızlıca bir geç. Geç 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 geç, geç hızlı hızlı. Lan tamam lan az sus be. Tamam şimdi. Abi bunun dikkatini çekecek bir şey lazım bize. Şunu vuralım. Şu kalp şeyi var ya. En azından darlanır herhalde yani, öyle düşünüyorum. Aha eşalt yaptık haydi. Ay aha geçtik tamam. Tamam. 13 dakika olmuştur bir. İtfaiyeci gitti. Evet amacın ne, ben nereden biliyorum oğlum, ne yapıyorsam ya amacımı. Sıkılmam oğlum bize. Sen bana adam ver adam. Ben hiçbir işten sıkılmam. Tamam. Abi güvenli ev diyor. Tamam. Güvenli evi temizle. Aa yine. Durun bir dakika. Lan bu arada bak elektrik de geldi ha, tam hile yapmışken. Bir şansımız var, bunu boşuna kullanamayız. Abi ilk alttakini vuracağım. Abi merminin gidişini izliyoruz ya, çok güzel. Şu salak şuraya bakmadan. Geber tamam. Come on. Devam da abi. Ben miyim para için kimse öldürmeyen? Sen mi lan beni iyi tanıyorsun? Sen kimsin abi? Allah Allah. Tamam. Ya tamam arkadaşlar, burada bir video, bak video diyorum ya. Videoyu keselim. İkinci bölümde aynı şekilde devam ederiz. Hadi görüşürüz. Bay bay, ben kaçar.